Hamdi Alkan, fenomen dizi Kızılcık Şerbeti'ne konuk olarak katılıyor. Alkan, dizide İlhami'nin babası olan Ulvi karakterini canlandıracak. Ulvi'nin gelişi, Nursema, Firaz ve İlhami arasındaki aşk üçgeninde gerilimi arttıracak. Her cuma izleyicileri ekran başına toplayan ve olaylarıyla dikkat çeken bu diziye yeni bir gelişme damgasını vuruyor. Keçe ve Eylem Oğuz'un yönettiği dizinin oyuncu kadrosuna usta oyuncu Hamdi Alkan da dahil olacak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, ünlü oyuncu ve yönetmen Hamdi Alkan, Kızılcık Şerbeti'nde İlhami'nin babası Ulvi karakterine hayat verecek. Ulvi, oğlunun yardım talebiyle hikayeye dahil olacak ve Firaz ile Nursema'nın Nursema ve İlhami'nin arasında yaşanan karmaşık ilişkiye daha da fazla gerilim katacak. Dizinin son bölümünde ise Abdullah ve Işıl arasındaki patron-çalışan ilişkisi derinleşirken dostlukları da güçleniyor. Asude, şirket içindeki etkisini arttırarak hayatından memnun şekilde ilerliyor. Ancak Firaz'ın Nursema'ya duyduğu ilgi Asude'yi öfkelendiriyor. Firaz, annesine hislerini açarken pişmanlık duygusuyla yüzleşiyor. Nilay, iyileşme sürecine hızla devam ediyor ancak annesine karşı hala kırgın. Bir böbrek vererek annesini iyileştirmek istiyor. Kıvılcım ise doktora gidiyor ve büyük bir sürprizle karşılaşıyor. Nursema, İlhami'ye açılmak istiyor ancak karşılık bulamayınca üzülüyor. Tüm bu gerilimlerin ortasında Nursema ve Pembe'nin arası açılıyor. Pembe'nin İlhami'ye hesap sormak için gitmesi ise durumu daha da karmaşık hale getiriyor.